Nerede kaldıklarını görmedin mi?
Hayır. Gözlerim battılar. Hiçbir şey göremedim. Hadi ne olur eve gidelim lütfen.
Bak iyice düşün. Bir ses, bir isim, bir şey. Ne olur hatırla, annenlerle konuşmadan önce anlat bana detayları.
Kız evine gitti mi acaba?
Şş, yine abim mi lan? Kapat kapat açma.
Gizli numara.
Şş, açma lan. Polistir belki, balcılardır.
Ben Menekşe. Ben Menekşe dedim.
Duydum. Teslim olmaya mı karar verdin?
Hayır. Kızı bırakın demek için aradım.
Yok ya, başka? Menekşe, kızı bırakın diye rica ediyor.
Canay'ı bırakın dedim. Yoksa sonu kötü olacak.
Canay'ın serbest kalmasını istiyorsan tıpış tıpış buraya gelirsin. Sen gel kızı bırakalım.
Ya ne istiyorsunuz bizden? Ne olur peşimizi bırakın abi.
Bunca olandan sonra peşimizi bırakın mı diyorsun yüzsüz?
Alo. Şş, seni kendi ellerimle öldüreceğim. Anladın mı? Yalvara yalvara gebereceksin. Tek kurşunla bitireceğim işini.
Sen kendi elini bile kesmeye cesaret edemeyen bir adamsın. Anca eline silah aldığında sesin çıkar böyle işte.
Ne oldu?
Sonun çok kötü olacak kızım. Geldi zamanı.
Yatıyor musun? Odadayım.
Ağlama. Ağlama bak, böyle görmesinler seni. Hı?
Kim o?
Abla benim aç.
Canay. Tamam ağlama. Tamam. Ne oldu? Ne oldu? Ne yaptılar sana?
Ne yaptılar? Bakayım sana. İyi misin? Bir şeyin var mı?
İyiyim. Yok bir şeyim, iyiyim ben.
Sen mi buldun? Nerede buldun?
Anne. Annem. Annemler.
Annemler polise gittiler. Daha fazla bekleyemediler. Annemi tutamadık. Karakoldalar şimdi. Hadi gel. Gel.
Peki Menekşe dediğiniz kız niye sizin evinize geldi? Nereden tanıyorsunuz?
Tanımıyoruz çok fazla. Anlattı ya babam. Yıllar önceki görev yerlerindeyken tanışmışlar o aileyle.
Siz damadı mı oluyorsunuz?
Evet.
Ama biz vakit kaybediyoruz. Saatlerdir kızım ortada yok. Ne olur bir şeyler yapın.
Eşkali anons ettik hanımefendi. Diğerlerinin de adlarını verdik. Kadir Doğan Türk ve Mustafa. Onun soyadını bilmiyorsunuz.
Pardon. Alo?
Baba?
Canay?
Şşş, otur.
Babacığım ben evdeyim, geldim şimdi.
İyi misin yavrum?
İyiyim. Ben kaçırmadım ki. Vallahi boşuna telaş etmişsiniz. Arkadaşlarımı gördüm, dolaştık sahilde.
Emin misin?
Evet babacığım, çok eminim. Lütfen gelin artık. Polisi karıştırmayın. Ben iyiyim. Tamam, anlatacağım her şeyi. Lütfen hadi gelin.
Ne oluyor?
Peki.
Tamam canım.
Canay evdeymiş.
Oh. Ben arabayı getireyim.
Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbim.
Biz şikayetimizden vazgeçiyoruz memur bey.
Bu Kadirler, Mustafa'lar ne oluyor?
Onlarla ilgisi yokmuş baksanıza. Kızım arkadaşlarıyla gezmeye gitmiş.
Hadi anneciğim biz gidelim. İyi geceler.
Sağ olun.
Nasıl da ses çıktı bak. Yusuf abimden güç alıyor tabii.
Al gene arıyor. Yüzsüze bak. Menekşe, sen kime güveniyorsun ya? Kimse alamayacak seni elimizden, haberin yok.
Ben Menekşe değilim.
Kimsin?
Onu bulmak istiyorsanız yerini biliyorum.
Bu da başka numara mı? Ne dolaplar çeviriyorsunuz?
Numara yapmıyorum. Adresi yazın hemen.
Adresi veriyor. Evet. Evet. Zekeriya köy mü? Nerede bu köy? Anladım. Yalan söylemediğini nereden bileceğiz?
Bilemezsiniz.
Menekşe'nin adresini verdi.
Şş, oğlum. Lan oğlum ya bunlar polisse? Oğlum ya yerimizi öğrenmek için seni oyladılarsa?
Hakikaten ya.
Ay oğlum tuzak bu. Oğlum tuzak bu, ben sana söyleyeyim ha.
Değil mi?
Ya aman.